Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kocanın eşi üzerindeki hakkının önemiyle alakalı rivayetleri okuyorduk. 1193. rivayetimiz Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. لَوْ تَعْلَمُ الْمَرْأَةُ حَقَّ الزَّوْجِ مَا قَعَدَتْ حَتَّى مَا قَعَدَتْ مَا حَضَرَ غَدَاؤُهُ وَعَشَاؤُهُ حَتَّى يَفْرُغَ مِنْهُ. Kadın kocasının kendi üzerindeki hakkını bilse, sabah ve akşam yemeğinde kocası yemeği yiyip onu bitirinceye kadar oturmazdı. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İsnani la tucavizu salatuhuma ru'usahuma abdun abiqun min mevali hatta yerci'a ve imra'atun asat zavceha hatta terci'a. İki kişi vardır ki kıldıkları namaz kabul edilmez. Efendisinden kaçan kölenin ve kocasına asi olan kadının ta ki dönünceye kadar. Yani köle efendisine dönünceye kadar, kadın da asi olduğu kocasına itaat edinceye kadar Allah-u Teala kabul etmez. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuman rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La yanzurullahu tebareke ve teala ila imra'atin la teşkuru li zavciha ve hiye la testagni anhu. Allah-u Teala kocası onun tüm ihtiyaçlarını giderdiği halde kocasına teşekkür etmeyen kadına rahmet nazarıyla bakmaz. Kocasına eziyet eden kadına hurinin sözüyle alakalı gelen bir rivayet, Muaz bin Cebel radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La tu'zi imra'atun zavceha illa qalet zavcetuhu minel huril 'in la tu'zihi qatelekillah fe innema huve indeki dahilun evşeke en yufarikaki ileyna. Dünyada herhangi bir kadın kocasını eziyet ederse o kimsenin cennet hurilerinden olan hanımı o kadına şöyle seslenir. Allahu Teala canını alsın, üzme onu. O senin yanında şimdilik misafirdir. Yakında senden ayrılıp bize kavuşacaktır. Adaletli kocanın hanımına sabretmesinin faziletiyle alakalı gelen rivayetler, Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnnel muqsitine indallahi ala menabira min nurin an yeminir rahmani azze ve cel ve kilte yedeyhi yeminun ellezine ya'diluna fi hukmihim ve ahlihim ve ma velu.
Adil olanlar Allahu Teala katında nurdan minberler üzerindedirler. Hükümlerinde adaletli olanlar ve bakmakla yükümlü olduklarına ve ailelerine adaletli davrananlar Rahman'ın sağ yanındadırlar. Onun iki eli de sağdır. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnnel muqsitine fid dünya ala menabira min lu'lu'in yevmel kıyameti beyne yedeyir rahman bima aksatu fid dünya. Dünyada adaletle hükmedenler Rahman'ın huzurunda inciden minberler üzerindedirler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La yefrak mu'minun mu'mineten in keriha minha hulukan radiya minha ahar ev kâle gayra. Mümin bir kimse hanımına kızıp darılmasın. Onun bir huyunu beğenmezse bir başka huyunu beğenebilir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki kadın kaburga kemiğinden yaratılmıştır. İnnel mer'ete hulikat min dıla'in len testakime leke ala tariqatin fe in istemta'ta biha istemta'ta biha ve biha ivacun ve in zehebte tuqimuha kesertaha ve kesruha talakuha. Efendimiz Aleyhisselam senin için tam bir şekilde asla doğru olamaz. Yani kaburga kemiği eğri olduğundan dolayı Efendimiz Aleyhisselam kadını da ona benzetti. Eğer ondan faydalanırsan kendisindeki eğrilik ile faydalanırsın. Eğer onu doğrultmaya çalışırsan kırarsın. Onun kırılması ise boşanmasıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.